Merhaba. Okula gideceğiz. Üçüncü sınıfa. Arkadaşlar erken gidiyoruz artık da. Ben bu gece uyumadım. Sokak lambaları hala yanıyor. Oh my god. Nasıl lan hala yanıyor? Bakın bakın, sokak lambaları hala yanıyor arkadaşlar.
Belki bozuk. Dur.
Arkadaşlar uyumadım bu gece. Uykum gelmedi. Valla 8'de yattık. Uyuyamadım. Ben de ne yapayım, boş boş oturdum. Klasik ben işte. Okula gideceğiz birkaç dakika sonra. Orada çekemem. Öğretmenim kızıyor. Ama ben sizler için hala çekiyorum. Şuraya oturayım da. Geçen buraya bir yağmur geldi. Sel oluyordu vallahi. Üçüncü sınıfa geçiyorum. Lütfen kötü yorum yazmayın.